Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bildiğiniz üzere Brawl Stars'ın e, sezonumuzun bitmesine son zaten üç gün kalmış. Biz de bu üç gün içerisinde biriktirdiğimiz star yollarını size birlikte açacağız. Eğer ki karakter gelirse o karaktere özel video çekeceğiz. Eğer gelmese de yeni açtığımız E M Z karakteriyle devam edeceğiz. Öncelikle başlıyoruz arkadaşlar. Çift basıyoruz. Süper Ender verdi. Destansı. Destansı ile kaldık. Neyse şöyle acaba bir üçlü gelirse nasıl olur? Destansı güzel. Yavaş yavaş. Süper Ender. Bu da iyi değil. Hadi Allah bismillahirrahmanirrahim. Gelmedi. Gene destansı. Gene de Ender gibi bir şeyler veriyor. Ender. Hani inşallah sondakinde şunu birazcık şu tarafa doğru şöyle alalım ki kameramız biraz düzgün dursun. Sonra demesinler bu yayıncının kamerası niye böyle kötü. Çıkmayacak zaten bir şey. Hiçbir şey vermiyor. Gizemli. Aksesuar verdim. Gene hiçbir şey vermedim. Gene Ender verdin. Allah seni ne yapmasın. Baba artık şunlardan çıksın ya. Gene Ender. Süper Ender. Allah belanı versin ya. Abicim bir efsanevi verip karakter niye çıkarttırmıyorsun ya? Allah'ım. Ellerimi sana açtım. İnşallah bu efsanede bir tane karakter verirsin. Yok, karakter vermedi. O yeni kostüm Karanlık Kale Pearl. Onu satayım. Koleksiyonumuzu neredeyse tamamladık sanki. Biz zaten bunu da bitirdik. Ama videosunu çekmedim. Çünkü evet, yeni karakterimiz olan E M Z'yi deneyeceğiz.
I'm only here for the trophies.
Burada sen çok yavşak birisiydin. Çünkü her zaman ne zaman şey yapsam şimdi tek hesaplaşmadan.
I'm only here for the trophies.
K D'miz düşük. O yüzden çok fazla bir e, beklentimiz yok zaten. Her halükarda ilk başlarda ineceğiz. Sonra sonraki maçlarda götten yiyeceğiz. Oğlum çok sıcak ya. İstanbul yanıyor anasını satayım ya.
I'm only here for the trophies.
Gotta get rid of that smell.
Tabi olarak daha şeyi bitiremiyoruz ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Parfüm hastasıyız anasını satayım ya. Bu zaten bot. Yani en büyük avantajı zaten şey yapması. Ha, bu biraz. Bunu ultisini daha bilmiyoruz. Gel bakayım buraya. Ananı satayım. Ne kadar lanet olası bir karakter ya. Haydi bakalım devam ediyoruz. Abicim E M Z normalde diğer rakipleri de olduğu zaman anasını satayım bize afyur kesiliyor.
I'm only here for the trophies.
Buraya gelince de
Gotta get rid of that smell.
hele biz olsak bizi tekte vurur öldürürsün lan.
You are so bad. Oh my god.
Evet, etrafa bu şekilde iş yapıyorum.
Gotta get rid of that smell.
Evet, şimdi hesaplaşmaya kaldık.
Look at me. Not from that angle.
Ben ne anlatıyorum amına koyayım iki saat. Dur bakalım ne, yap ne yapacağız.
Try my new perfume.
Hı. Bok koymuş. Ay, ikisi de aynı bok nasıl olsa. Güzel, bu da iyi.
I'm only here for the trophies.
Aman tanrım, iki yüz tane adını bilmediğim mor tane şeylerden verdi rakip. Acaba biz bunları ne yapacağız? Tutup götümüze sokacağız değil mi? Evet. Tam rakipler yavaş yavaş güçleniyor gibi.
They say she's too wrapped up in herself.
Bir daha.
Hashtag haters. Gotta get rid of that smell.
Tamam olur. Nasıl olsa öldün. Kerim sen artık öldün yani. Sen saat kaç? yirmi üç on üç.
Hashtag winning.
Ananı bacını, adam arkasına dönerek baktı. Devam. Bu şekilde devam abi. Yani maksat amacımız karakteri denemek. Metal.
I'm only here for the trophies.
Evet, Brock'a karşıyız. Brock biraz
Gotta get rid of that smell.
sert ve tehlikeli bir karakter gibi. Orayı da aldık. Onu bir kere ben aldım, tamam mı? Seni lanet olası pislik. Canı bir.
Gotta get rid of that smell.
Evet. Ultisini e, şey yaptığını gördük. Acaba niye ultisini açmadı diye düşünüyorum şu an. Bu kim lan?
Hashtag winning.
Buraya gel.
Gotta get rid of that smell.
Bu kadar. Demek ki alan hasarı veriyoruz. Güzel. Bu da iyi bir şey. Ay. Ne yapacağız biz, biz bu şekilde belli değil yani. Abicim bir türlü karakterlerimizin ne seviyesini yükseltebiliyoruz ne de şey yapabiliyoruz.
They say she's too wrapped up in herself.
Gel bakayım şöyle.
Gotta get rid of that smell.
Abi bir dakika bir dakika. O orada hasar bug'ı oldu bir kere. Bir kere orada hasar bug'ı oldu.
You are so
Bak rahmetli yardım etmeyi çok severdi. Teşekkür ederim. Dayı bana yaklaşmasan.
Look at me! Not from that angle. Gotta get rid of that smell.
Yürü. Gelirsem ama oraya çok kötü şeyler olur. Gel buraya gel, orada ölme. Ya mal ya, gerizekalı ya. O niye gidiyorsun oraya ölüyorsun şimdi ya?
Not from that angle.
Beyin sıfır. Mal ya.
And I ooh.
Ya alırız.
Try my new perfume. You are so Oh my god. They say she's too wrapped up in herself.
Artı yirmi dokuz kupa gene iyi.
Hashtag haters.
Oh my tanrım. Oh my tanrım. Evet beyler, en azından bütün biriktirdiğimiz star yollarını bok yoluna götürdük ve güzelce E M Z karakterimizi denedik. Gerçekten ben bile olsam ben bile bu videoyu izlemezdim. Bay bay.